Para istiyor para.
Arkadaşlar. Hadi hadi ya. Ya hadi ya. Hadi ya. Ya.
E sen de sen de.
Hadi ya. Hadi hadi ama ama.
E, bu böyle nasıl beklesin seni? Hadi gel.
Evet.
Lan yere düş, yere düş.
Ertuğrul Saadettin'i aldı. Ertuğrul Saadettin'i kesecek.
Yavaş.
Vallahi kesecek. Tamam. Oğlum tamam. Adam kendi kadar.
Çarşıdan. Yok çarşıdan değil, biz dedik hani gönderiyorsunuz mu? Gönderiyorsunuz mu diye sorduk, servis var mı? Abi su yok mu küçük ufak bardak suları, koli, bir de limonata.
Adana.
Ne?
Adana.
Adana.
Evet.
Oğlum bura Mersin lan.
Tamam.
Arkanı dön.
Arkanı dön bir bakayım hele. Arkadan tanıyacağım mı seni?
Ya, yavrum.
Nasıl kapatacağım
Ben ne yapıyorum?
Seni götür balığa arkanı balık yemeye gidiyor. Ne? Balığa gidiyorsun balığa. Para, para var çok, para çok.
Şşş, at var at. Kimsin sen?
Bu, muş, koku.
Görevin ne?
Bak. Emin altı. Kala kokumda. Emin bize. Emin kokumda.
Sağ ol asker.
Sağ.
Sağ ol asker.
Sağ.
Sağ ol asker.
Aslı.
Trafik polisi misin?
Evet.
Hayırlı cumalar.
Hadi başım hadi. Hadi beş.
Tamam.
Aleme.
Sen bunu boşuna
Bunu da.
Sen bunu boşuna mı giydin?
Baba.
Polisten misin?
Hadi bak.
Terbiyesizlik yapma.
Sen polisten misin yakala?
Zor
Kelepçe nerede senin? Kelepçe de yok. Kelepçe nerede? Kelepçe arkada mı?
Ya. Ya abi.
Kelepçe nerede?
Ya burada. Abi burada.
Kelepçe bu kolların.
Evet.